Sevgili günlük, bugün 15 Nisan 2021. Daha ayın başına geldik, yeni bir aya girdik dediğim videoyu dün gibi hatırlıyorum. Halbuki üzerinden 2 hafta geçmiş. Hayatımız ne kadar hızlı geçiyor. Neyse. Bugün sabah dersim vardı. 11.30'da okul yoktu. Uygulama yapamadık. Okula gidemedik. Benim için çok bir şey fark etmedi. Çünkü anlattığım gibi ne yazık ki sınıftan bir arkadaşım yok ve vakit geçirebileceğim kimse de yok okulda. Yine de kafa dinliyordum okul günlerinde. Okula gittikten sonra okulun aşağısındaki kafede oturup kitap okuyordum. Rahat oluyordum yani. Bugün öyle bir imkanım olmadı. Çok şükür durumlarımı toparlıyorum. Dün kazandığım paradan sonra <clears throat> kredi kartlarımın asgarilerini ödedim. Bakkala veresiye borcumu kapattım. Farklı yerlere birkaç yere borçlarımı kapattım. Yine çok param kalmadı, yalan değil. Yani 200 lira bir tutar kaldı cebimde. Ama borcum yok. Yani en azından azaldı. O yüzden mutluyum. Bazen gerçekten mutlu olmayı bilmek gerekiyor. Bugün aslında bunun üzerine düşündüm. Bunun hakkında düşündüm. İnsan her şeyin kıymetini kaybettikten sonra anlıyor. Bu genelde en çok sağlık için söylenir. Sağlığının kıymetini kaybettikten sonra ama her şeyinin, sevdiğin arkadaşlarının kıymetini kaybettikten sonra anlıyorsun. Ne bileyim, maddi rahatlığın kıymetini, eskiden borçlarımın olmadığı dönemlerin kıymetini borcum olduğunda anlıyorum. Ya da ne bileyim, yemek yemenin kıymetini aç kaldığımda anlıyorum. Onun dışında tatil yapmanın kıymetini çalıştığımda anlıyorum. O yüzden aslında yani bazı konularda örnek veriyorum. Tatil yaptığım zaman çalıştığım günleri de düşünmem gerekiyor. Ya da karnım tok olduğunda aç kaldığım günleri de düşünmem gerekiyor. Ki şükredebileyim. Öyle düşünüyorum.
Bugün biraz yağmurluydu. Çok yağmur yağmadı. Çoğu saat güneşliydi aslında. Birkaç saat boyunca kapattı ve yağmur yağdı. Yarın yine 14 saat çalışacağım. Yoruldum. Yoruluyorum artık. Bünyem kaldırmıyor. Nereye kadar kaldırabilirim bilmiyorum. Ama dediğim gibi yine de şükürler olsun yani. Şükrediyorum. Yapacak bir şey yok çünkü. Bazen bu kadar sıkıntı çekiyorum. Ne bileyim, yalnız kaldığım zamanlar oluyor. Genelde her zaman. Kendi kendime soruyorum hani, Burak, belki de bunu hak ettin. Sen kötü biri misin? Kötü biri olduğumu düşünmüyorum. Yani evet, bazen kötülük yapabiliyorum. İstemeden ya da bazen isteyerek. Ama ne bileyim, bu kadarını hak edecek bir şey de yaptığımı çok düşünmüyorum. Belki bir sınav, belki bir imtihan. Ben sadece mutlu olmak istiyorum. Ve bunu da şükrederek yapacağım galiba. Çünkü çok naif birisiyim ben. Hani evet, belki dediğim gibi burçtan ötürü, ikizler burcu olduğumdan ötürü bilmiyorum ama bazen çok sert gözüküyorum. İnsanlara aniden parlayabiliyorum. Ya da ne bileyim, kırıcı olabiliyorum. Ama <clears throat> ne bileyim, benim söylediğim yalanların çoğusu insanları kırmamak için söylenen yalanlar. Ya da abi ne bileyim, ben Türkiye gibi bir ülkede trafikte yaya geçidinde bile duran insanım. Yayaya yol veren bir insanım. Hatta 2-3 gün önce fren yaptım, durdum, arkamdaki taksi çarpıyordu bana. Ya ben kime ne yapabilirim ki hani? Kime ne kadar zarar vermiş olabilirim ki insanlar bana böylesine düşman, böylesine cephe almış bir vaziyette görüyorlar beni. Çözemedim.
Bu arada son 4 ayda 17 kilo vermişim. Ne kadar yorulduğumu bir de buradan gör istedim. Belki yorgunluktan, bilmiyorum. Neyse. Yarın yine yorucu bir gün beni bekliyor. Ama yine de şükürler olsun. Umarım mutlu olurum. Umarım iyi bir insanın hak ettiği mutluluğa erişirim. Yarın yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyelim o halde. İyi geceler, hoşça kal.